Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 18 ilin sağlık müdürüyle toplantı yaptıklarını gece yarısı sosyal medya hesabından duyurdu. Toplantıda koronavirüs vaka artışının sebepleri ve illerde alınacak tedbirler görüşüldü. Fahrettin Koca toplantıyla ilgili gece yarısı sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada vaka artışının nedenleri ve tedbirlerin konuşulduğunu söyledi. Sağlık müdürleriyle ayrı ayrı video konferansta bir araya geldiklerini duyuran Bakan Koca, "Sağlık müdürleriyle ayrı ayrı video konferansta bir araya geldik. Salgınla ilgili yeni gelişmeleri, vaka artışının sebepleri ve illerde alınacak tedbirleri ele aldık, tanı ve tedavide yeni yaklaşımları paylaştık" ifadelerini kullandı. Ayrıca Sağlık Bakanlığı tarafından 27 Ağustos koronavirüs tablosu, vaka, test, vefat sayısı ve son durum açıklandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal medya hesabından Türkiye'nin güncel koronavirüs tablosunu kamuoyu ile paylaştı. Türkiye'de son 24 saatte 1491 kişiye kovid-19 tanısı konuldu, 26 kişi hayatını kaybetti, toplam vaka sayısı 263.998, can kaybı 6.209 oldu. Bugün toplam 106.111 test yapılırken, 1491 yeni vaka tanısı konuldu. Toplam vaka sayısı 263.998 oldu. Bugün iyileşen 995 kişiyle birlikte toplam iyileşen hasta sayısı da 240.792 yükseldi. Toplam hastalarda zatürre oranı %7,3, toplam ağır hasta sayısının ise 862 olduğu açıklandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 27 Ağustos koronavirüs tablosuna ilişkin yaptığı açıklamada, "Son dönemde iyileşen hasta sayımız yeni hasta sayımızdan daha az. Aktif hasta sayımızı kontrollü sınırda tutmanın yolu yeni hasta sayısını azaltmak. Bugün için, aktif hastalarımızın sayısını azaltacak en geçerli yol tedbirdir. Sonunda yenilen virüs olacak" ifadelerini kullandı.